Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uzun zaman sonra Shadow Fight oynayacağım. Çok iyi oynamayabilirim. Ne etkileyici performans. Şimdi öğrenci Kenji ile yeni yeteneklerini görmek istiyorum. Dövüş. Hmm, biriyle dövüşelim. Kenji ile dövüşeceğiz. Daha fazla Shadow Fight videosu gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın. Kanalda abone olun ki artık iki yüz abone olalım. Kenji'yi şimdi döveceğiz. Eğer bu Shadow Fight videolarını seviyorsanız benim arkadaşımın kanalına göz atabilirsiniz. O da Shadow Fight videoları çekiyor orada. O bayağı iyi oynuyor. Güzel. İlk turumuzu aldık. Sıyrık almadan. Yani, yani hasar almadan. Şimdi ben ayağına geçmek istiyorum. Beni dövdü. Sen kimi dövüyorsun lan? Tekme atacağım sana. Tekme atacağım. Lan vurma. Vur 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 vur. Sen bana vuramazsın, ben sana vururum. Döv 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 döv. Lan öleceğim. Hayır. Güzel, aldık. Kazandık galiba. Değil mi? Ha, güzel, kazandık. Şimdi buradan tamam. Yapabileceğini biliyorum. Şimdi ben kend-, kendin bir silah bulmalısın. Menüde bu ne? Ha, buraya tıklamalıyım. Şimdi kendime silah almalıyım. Alalım. Bu şekilde ölemezsin. Şimdi daha şeytanlardan birine meydan okuma öneriyorum. Tamam. Onu nerede bulabileceğini biliyorum. Haritanı aç. Şimdi kavga etmeliyiz. İşte şimdi emrimi zayıf çıkar. Önce onu yani tabii yenebilirsen o zaman benimle dövüşme şerefine erişebilirsin. He. Bu ikinci zor ya. Ben ikinciyi yenemiyordum eskiden. Zordu o. Oyun zor gerçekten. Ben yenebileceğime şüphe ediyorum. Güzel hasar çıkardık. Combo oldu. Ben sana vurmalıyım. Güzel. Birinci turu aldık. Şimdi ikinci round. Önce ayağına kayacağım. O benim ayağıma kaydı.
Kesmek istiyorum seni. Güzel kestik. Galiba öleceğiz. Öldük değil mi? Hala şansımız var. Güzel. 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 Yendik bunu. İlk dövüşümüzü yendik ama ikinci zor ya. Ben onu yenemiyordum eskiden. Bakalım şimdi yenebilecek miyiz? Suikastçı birliklerin lideri benim. Benimle dövüşmeye değmezsin. En azından Shin ile yaptığın savaş eğlenceliydi. Bölüm bir. Yeniden doğan kahraman. Merhaba, ismim Mai. Bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Tabii ki. Doğru karar. Söz veriyorum, savaş tiyatronun hep iyiye doğru gidecek ve sana her türlü problemin çözümüne yardım edeceğim. Tamam. Ve sana ilk tavsiyem, turnuvalarda para kazanabilirsin. Her aşama rakiplerin daha güçlü olur ve ödülün artar. Turnuva. Ben bunu oynamak istiyorum şimdilik. Bunlardan bir silah. Bunları alamıyor muyuz? Niye? Yemek gözü. Bunları alamıyor. Bu ne? Bunlar paralı. Zırh. Bunlar da niye free diyor? Bu video izle. Ve sahip ol. Free. Bir dakika. Neyse, buna bakmayalım şimdilik. Ben savaşma, bu ne? İki tane diyor. Dükkanın tamamı kullanın, savaşta yardımcı ol. Al. Al. Ha, taştan oldu bizden. Şimdi ben savaşmak istiyorum. Buradan savaşalım. Şimdi bir daha kavga edelim. Emin misin? Rakibinin kuvvet, kuvveti imkansız. Onları yenmek için hiç şansın yok. Dövüşeceğim ben. Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma yok ama hazır ol. Demek öyle ha. Gel. Ama zor olabilir bu adam. Cidden zor. Bu arada abone olmayı unutmayın. iki yüz abone artık olmak istiyorum. iki yüz abone olalım. Çok az kaldı. Son dokuz kişi. dokuz kişi de abone varsa iki yüz abone olur. Bu çok zor bu arada. Ben bunu yenemem.
Ben, onun canı gitmiyor ki. Öldüm. Çok zor. Ben bunu öldüremem. Round iki. Bir tane tekme atıyor. Bütün canım gidiyor. Bu ne ya? Çok güçlü bu. Başarılı. Hiçbir şey kazanamadım. Şimdi ne yapmalıyım peki? Korkarım daha iyi bir ekipman tuğla kırma. Daha iyi silah ve zırh almak için turnuvaya katılın. He, diyor ki turnuvaya katılalım. Tamam. Maymun. Cidden maymuna benziyor bu arada. Maymun. Seni keseceğim. Bana vurmak ha. Şimdi sen nane yemedin mi? Tekme tekme tekme. Güzel. Şimdi ikinci rounddayız. Bunun silahı yok ki hiç. Elle savaşıyor. Gel lan buraya. Bana vurmak ha. Şimdi sana tekme tokat. Şimdi seni keselim bir. Maymun. Kuyruk. Lan vurma. Vurma oğlum, vurma. Kesin keseyim. Neyse. Sen tekmelik canın kaldı. Oha lan. Heh. Tek tekmeye serildi yere. Güzel. Buradan bayağı bir topladık. Harikasın, turnuvadan jeton kazan ve Nexus'un korumalarını yenmek için donan, donanım bize. Donanım al. Fena değil. Seni ikiye ulaştın. Becerini arttı. Profil. He. Nereye gideyim? Buraya mı? Ha, ben bunu yapmaya çalışıyordum zaten. Ben bunu yapmaya çalışıyordum. Olmuyordu. Otomatik olarak. Ne istiyor? Burada bir tane daha başarı var. Ben bunu alayım. Otomatik olarak geri çekiliyorum. Yumrukta saldırıyor. Bir tane daha atalım. Turnuvadan oynayalım. Eğer Shadow Fight videosunun daha fazla gelmesini istiyorsanız bu videoya e, yirmi like atarsanız Shadow Fight videosunun ikincisi gelir. Unutmayın, videoya yirmi like atın.
Güzel kestik. Tekme tekme tekme. Ben dövmek istiyorum. Niye dövemiyorum? Ben de vurdum çalmış. Kesme. Kes. Sen beni öldüremezsin. Ben senden daha güçlüyüm. Güzel. Şimdi zıplama. Güzel. Ben seni tekme manyağı yaptım. Güçlü tekmeler. Tekme manyağı yaptım. Sardı ha. Bir tane daha girebiliriz yani. Shadow Fight ikinciyi sever misin? Lütfen bize oy verin. Asla vermem. İstemem sonra. Tamam. Şimdi bir tane daha girmek istiyorum. Bakalım buradan başarı açılmış. Hı. Burada görevler var. Bakalım bunlara. Onur'un kafa atarak bitir. Bir dövüş boyunca fantezide haç. Ha, bunlar bizde yok. Bu ne? Üç tane. Silahsız dövüş kazan. Ha. Survivor hariç. Neyse. Bunlar var işte böyle. Şimdi ben bu ne? Zırhı geliştirme zamanı geldiğini düşünüyor musun? Hmm. Alalım. Al. Satın al. Tamam, zırh aldık. Kask almak istiyorum bir tane daha. Bundan verelim. Şimdi kuşandık mı bunları? Şimdi ben bir tane daha turnuva oynayıp videoyu kapatacağım. Ama eğer bu videoya yirmi like gelirse Shadow Fight videosu yeniden gelecek. Güzel. Esther. Oo, çok güzel vurdu. Güzel. Orada yere çok sert çarptı galiba kafası. Kafası yarıldı. Şimdi çekme. Oo. Şimdi seni keselim. Ben kebap yaptım. Kasaba Keçi eti diye satarlar. Keçi eti diye yiyebileceksin. Ama bence senin paran kötüdür ya. Seni bir on liraya falan satarlar. Böyle böyle daha hızlı gidiyor. Lan niye bana vuruyorsun? Ben sana vuracağım. Seni keseceğim. Dur seni keseyim ya. Ha böyle ölersin işte. Sarıyor ya. Eğlenceli. Bayağı fazla verdi. yüz otuz yedi tane. Burada başka bölmeler de var. Hermit. Kasap. Her neyse. Ee, benim bir tane arkadaşım da var. Ee, onun kanalında açıklamada linkini atacağım. Oradan da girip onun kanalına da abone olabilirsiniz. Onun da çok güzel Shadow Fight videoları var. Diğer kanala da abone olabilirsiniz. Ee, bu da benim arkadaşım. Ee, açıklamada onun da linkini koyacağım. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın ki iki yüz abone olalım. Görüşmek üzere. Bay bay.